Merhaba çocuklar, sürtünme kuvveti ile ilgili bir etkinlik tasarladım. Bakın buzlu yolumuz var, taşlı yol, bir de asfalt yolumuz var. Şimdi buzlu yolda sürtünme kuvveti az çocuklar, şu yolda. Bu yolda sürtünme az olduğu gibi kuvvet e, şey arabamız üzerinde hızlı şekilde ilerler. Ben mesela misket deneyeceğim. Bakın ilerledi. Diğer yolumuz, bakın şu yolumuz taşlı yol, sürtünme kuvveti bu yolun çok fazla, çok pürüzlü bir yol. Burada mesela diyelim ki bir misket attığımızda çok yavaş ilerler. Bakın yavaş bir şekilde ilerledi. Ee, diğer yolumuz ise asfalt yolumuz. Burada neyi bilgisi yazmışım? Asfalt yolda sürtünme kuvveti çok değildir. Arabamız normal bir hızla ilerler. Bırakalım. Bakın çok ilerleyemedi. E siz bunun yerine daha farklı modellemeler de yapabilirsiniz. Ben üç tane yol tercih ettim. Buzlu yolda sürtünme az. Taşlı yolda sürtünme çok fazla çünkü çok pürüzlü. Asfalt yolda da orta miktarda bir e, sürtünme kuvveti var. Peki şöyle bir yine bir modelleme yaptım bakın. Şimdi diyelim ki bu adam yolda yürüyor. Yürürken bu adam bir hareket yönü var. Bir de buna zıt yönde eden ne kuvveti var? Sürtünme kuvveti var. Yani sürtünme harekete zıt yönde. Özelliklerini incelersek mesela sürtünme kuvveti harekete engel oluyor. Bu adam yürüyor. Bu adamın yürüyüşüne sürtünme kuvveti engel oluyor. Sürtünme kuvveti hareketin yönüne gördüğünüz gibi zıt yönde. Diyelim ki top bu yönde hareket etseydi sürtünme kuvveti bu öbür tarafa doğru olacaktı. Yani harekete zıt. Dişli ayakkabılar, taşlı yollar, arabaya mesela zincir takmak, bunlar sürtünmeyi arttırır. Sürtünmeyi azaltmak için ne yapacağız? Yüzeyi zımparalayabiliriz, cilalayabiliriz. Bunlar da sürtünmeyi azaltır. Ya da dişleri yağlayabiliriz, sürtünmeyi azaltır. Sürtünme kuvveti her zaman harekete engel olur çocuklar. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir etkinlik yaptık. Siz istediğiniz gibi bu tarz bir modelleme yapabilirsiniz. Herkese iyi günler.